Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık pamuk gibi çörek tarifim var. Bu çöreği kahvaltı için hazırladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hemen şimdi tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı, şöyle silme bir yemek kaşığı şekeri, daha sonra da bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Ve bir su bardağı ılık su ekliyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bir tane de yumurta ekliyorum. Daha sonra da güzelce bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle küçük bir kase peynir ekliyorum. Ben lor peyniri kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Ve ince ince doğradığım yarım demet maydanozun uç kısımlarını ekliyorum. Tekrar bir kere daha karıştırıyorum. Ve hemen unu ekliyorum. 4 su bardağı unu ekledim ve üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle bir toparlıyorum. Gerek görürsem yine un ekleyeceğim. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorum kısmından yazarak sorabilirsiniz. Şimdi bir su bardağı daha un ekliyorum. Kullandığım su bardağının ölçüsü 200 mililitredir. Toplamda 5 bardak un kullanmış oldum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırladım. Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra elimle de güzelce kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yumuşak bir hamur oldu. Üzerini kapatıp mayalanması için bekletiyorum. Mayalanan hamurun üzerini açıp maya kokusunun çıkması için şöyle bir toparlıyorum. Havasını alıyorum.
Daha sonra yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine bezeleri hazırlayarak koyuyorum. Bezelerin arasında mayalanması için biraz pay bırakalım arkadaşlar. Şöyle bir parmak kadar boşluk bırakaraktan bezeleri dizelim. Yapılması bu kadar kolay ve çok lezzetli olan bu çöreği yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz 5 çayına, isterseniz kahvaltıya gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Çok yumuşak ve çok lezzetli oluyor. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Üzerini kapatıp biraz da tepsi mayası yapıyorum. Mayalanan hamurun üzerini açıp üzerine bir tane yumurta sarısı sürüyorum. Havasını indirmeden yavaş yavaş sürelim. İsterseniz üzerinde çörek otu, susam kullanabilirsiniz. Ben hiçbir şey kullanmadan bu şekilde pişiriyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar güzel bir şekilde pişiriyorum. Daha sonra sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu göstereceğim. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu izledikten sonra beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi hazırladığım çöreği fırına pişirmeye gönderiyorum. Şöyle sizlere fırından da nasıl kabardığını bir göstermek istedim. Çok güzel kabardı ve gerçekten çok lezzetli bir çörek oldu. Gördüğünüz gibi çöreğim fırından çıktı. Hemen üzerine sıcak sıcak çok az bir tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürdüğümüz zaman daha lezzetli ve daha yumuşak oluyor. Bu şekilde tereyağını sürdükten sonra sizlere şöyle bir dilim alıp yumuşaklığını göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir görünüşü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi oldu. Ne kadar yumuşak olduğu zaten belli oluyor. Şöyle bir dilim alıp göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış ve yumuşacık olmuş. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum.
Gördüğünüz gibi yapılması çok pratik arkadaşlar. Canınız çörek çektiğinde bu çöreği hemen hazırlayarak tüketebilirsiniz. Siz çayınızı demleyinceye kadar çöreğiniz hazır olur. Çok lezzetli ve çok yumuşak bir çörek oldu. İsterseniz çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Veya fazla olduğu zaman dondurucuda da saklayabilirsiniz. Bir tanesini şöyle kesip içini de gösterdikten sonra artık veda etmeye geçeceğim. Gördüğünüz gibi kesinlikle hamurlaşma yok. Çok güzel bir şekilde pişti. İçi de göz göz oldu. Ben burada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.